Savaşa hayır, barış hemen şimdi.
Samsun'da Eğitim İş ve Birleşik Kamu İş Sendikaları 95 kişinin ölümü, 246 kişinin yaralanmasına neden olan Ankara'daki terör saldırısıyla ilgili bugün Eğitim İş Sendikası önünde eylem yaptı.
7 Haziran'dan bu yana ülkemizin her yerinden çığlıklar yükselmekte, yüreğimize ateş düşmekte, içimiz yanmaktadır. Emperyalizmin emrindeki terör örgütleri kanlı yüzünü bir kez daha ortaya koyan bu alçakça saldırılarını şiddetle kınıyoruz. Terör, farklı inanç ve kültürlere sahip yurttaşlarımızın ülkemizde kardeşçe ve barış içerisinde yaşam bulduğu ulusal birliğimizi ve bütünlüğümüzü yeniden kasteder hale gelmiş, bir taraftan insanlarımızın ölümleri üzerinden iktidarlarını sürdürme çabası varken, diğer taraftan küresel terörizmle birlikte insanlarımızın ölümleri üzerinden bölgesel iktidar hesaplarının yapıldığı olağanüstü kaygı verici bir süreci yaşamaktayız.
Eylemde grup adına konuşma yapan Eğitim İş Sendikası Samsun Şube Başkanı Rüstem Kara, ülkemizi kaosa ve karanlığa terk etmemek için birlikte mücadele etmeli ve alanlarda birlikte olmalıyız çağrısı yaptı.
Ülkemiz bütün meydanlarında terör eylemlerine dur demek için, kanlı meydan türkülerine gelecek kuşaklara devredilmemesi için, şahsi iktidar heveslerine ülkeyi teslim etmemek için, Ankara'daki katliamda kaybettiğimiz yurttaşlarımızı anmak ve acıyı paylaşmak için, yurttaşlarımızın en temel hakkı olan yaşama hakkına sahip çıkmak için terörü siyaset edinenleri ve terörden nemalananları kınamak için Birleşik Kamu İş Konfederasyonu olarak 12 Eylül Pazartesi günü, yani bugün iş bırakıyoruz.